Merhaba, İş Sağlığı ve Güvenliği eğitimimize hoş geldiniz. Bu eğitimimizde yerel yönetimlerde araç tamir işlerinde iş sağlığı ve güvenliği konusunun alt başlığı olan atölyelerden radyatör atölyesi konusunu ele alacağız. Öncelikle kimler radyatör ustası olabilir, bundan bahsedelim. Bir kişinin radyatör ustalığı işini yapabilmesi için yeterli bilgi ve beceriye sahip olması, aynı zamanda meslekteki bilgi ve becerisini ispat edici belgeye sahip olması gerekmektedir. Bu belgeler ustalık belgesi, mesleki yeterlilik belgesi ve meslekle ilgili diplomalarıdır. Radyatör ustasının bu saydığımız belgelerin herhangi birine sahip olması yeterlidir. Otomotiv radyatör atölyelerinde motorlu araçların motorlarının aşırı ısınmasının önlenmesi ve araç performansının artırılması amacıyla araçların soğutma sistemlerindeki sorunların tespit edilerek tamir edilmesi işlemleri yapılmaktadır. Ayrıca radyatörde su sızıntısı olup olmadığının kontrol edilmesi, çatlak, delik, çürük ve benzeri arızaların tespit edilmesi, su sızıntısına neden olan arızanın giderilmesi için kaynak işlemlerinin yapılması, radyatör yenilenmesi, montaj işlemleri ve sistemin normal çalışıp çalışmadığının kontrol edilmesi işlemleri yine radyatör atölyelerinde yapılan işler arasında sayılmaktadır. Radyatör atölyelerinde ortaya çıkabilecek tehlike, risk ve alınması gereken önlemleri sıralayacak olursak: 1. Sıcak yüzey. Radyatör atölyelerine getirilen araçların büyük çoğunluğunda araçların soğutma sistemlerinden kaynaklı arızalar veya aracın hararet yapmasından dolayı fazla ısınma durumları söz konusu olabilmektedir. Yanlış yapılan müdahaleler sonucundaysa basınçlı sıcak sıvının vücuda temas ederek yanıklara yol açabileceği unutulmamalıdır. Yanık risklerine karşı gelen araçların soğuması beklenmeli veya radyatör havası alınarak yavaşça müdahale edilmelidir. Bu işlemler esnasında yüz vizörü ve ısıya dayanıklı eldivenler kullanılması gerekir. 2. Kimyasallar. Radyatör tamiri işlemlerinde atölyelerde arızaların giderilmesi işlemleri için tuz ruhu ve benzeri kimyasallar kullanılabilmektedir. Bu durumda iyi havalandırılmayan atölyeler solunum yolu rahatsızlıkları ve zehirlenme riskiyle karşı karşıyadır. Bunların önlenmesi açısından bazı önlemlerin mutlaka alınması gerekmektedir. Öncelikle atölyelerde aktif havalandırma sistemleri bulunmalı ve bu sistemlerin yıllık periyodik kontrolleri yaptırılarak raporlanmalı ve varsa eksikleri giderilmelidir. Risklerin tam olarak kaldırılamadığı durumlarda personeller tam yüz maskesi kullanmalı ve kişisel koruyucu donanımlarını ihmal etmemelidir. Kullanılan kimyasalların güvenlik bilgi formları mutlaka temin edilerek ilgili yerlere asılmalı ve bu formlar ışığında gerekli işlemler sürdürülmelidir. Kimyasallara elle müdahale edilmemeli, kimyasala dayanıklı tulum, önlük, kolluk gibi kişisel koruyucu donanımlar tam olarak kuşanılmalıdır. 3. Kaynak ışınları.
Radyatör atölyelerinde genellikle alüminyum kaynak makineleri kullanılmaktadır. Kaynak işlemleri esnasında parlak, infrared ve ultraviyole olmak üzere 3 çeşit ışın meydana gelir. Parlak ışınlar gözleri kamaştırır. Parlak ışıktan bir süre için etkilenmek bile bilinen adıyla kaynak almasına yol açar. Parlak görünen ışınlar ışık stresi, yorgunluk ve mide bulantısına neden olmaktadır. İleri etkilenmelerde vücudun açıkta kalan kısımlarında güneş yanığı benzeri yanıklar ortaya çıkabilir. Kaynak ışınlarından korunmak için kaynakçı maskesi ve kaynakçı gözlüğü kullanılmalı, deri eldiven, deri önlük ve uygun iş elbisesi giyilmelidir. Çevredekilerin zarar görmemesi için çevre paravanla çevrilmeli, gözlük ve maske seçiminde her türlü akım şiddetine göre ayarlanabilen mineral oksitli camlar kullanılmalıdır. 4. Kaynak gazı ve dumanları. Radyatör atölyelerinde kaynak işlemleri yapılırken metalin ergime esnasında bazı zararlı maddeler gaz ve dumana dönüşmektedir. Her türlü kaynakta tehlikeli gazlar açığa çıkar. Gazlar gözle görülmezler, kokulu veya kokusuz olabilirler. Kaynak işlemleri sırasında karbon monoksit, karbondioksit, nitrojen ve ozon gibi gazlar açığa çıkar. Yüzeyinde hidroklorik asit veya hidrokarbonlu bileşikler bulunan iş parçaları kaynak öncesinde bu bileşiklerden arındırılmalıdır. Aksi takdirde kaynak esnasında zehirli fosgen oluşumuna neden olurlar. Kaynak işlemleri sırasında gazların yanı sıra duman açığa çıkar. Duman, sıcak metal buharlarının soğuması ve küçük partiküller şeklinde yoğunlaşmasıyla oluşur. Bu partiküller metal yapıda olabilirler, sıklıkla 1 mikrondan daha küçüktürler. Krom içeren dumanlar nefes darlığına ve kanser gelişimine yol açarlar. Manganez içeren dumanların Alzheimer hastalığının görülme sıklığını ve olasılığını artırdığı belirtilmektedir. Kaynak gazları ve dumanından korunmanın en etkili yolu lokal aspirasyondur. Gaz ve duman kaynakçının solunum seviyesinin altından alınarak ortamdan uzaklaştırılmalıdır. Seri imalat söz konusuysa etrafta diğer çalışanların da zarar görmemesi için kaynak kabinleri tasarlanmalıdır. Lokal aspirasyonun çalışma şekline bağlı olarak uygun olmaması durumunda kaynakçı üzerinde önlem alınmalıdır. Etrafa yayılan gaz ve dumanın teneffüsünü önleyecek şekilde tasarlanmış, yüzeyi alev almayan TSN 149 standardına sahip FFP2 kaynak maskesi kullanılmalıdır. 5. Yağlı ve tozlu ortam. Radyatör atölyelerinde araçların giriş çıkış yapmaları veya araçtan parça sökülmesi işlemleri esnasında tozlu ortam veya bakım kanallarına araçlardan sıvı akışı olduğundan dolayı yağlı ortam olabilmektedir.
Tozlu ortamların oluşmaması açısından öncelikle atölyelerde toz ölçümleri yaptırılarak raporlanmalı ve varsa eksiklikler düzeltilmelidir. Personeller işlemler esnasında toz oluşmasına karşı uygun standartlarda toz maskesi kullanmalı, bakım kanalları yapılan işlemler sonunda temizlenerek yağ ve benzeri sıvılardan arındırılmalıdır. 6. El aletleri. Radyatör atölyelerinde kullanılan flexler, el matkapları, taşlamalar ve benzeri el aletlerinin yanlış kullanımından dolayı iş kazaları meydana gelebilmektedir. Bu risklere karşı öncelikle flexlerin koruyucuları sökülmemeli, flex taşlarının son kullanım tarihleri takip edilerek bayat taşlar takılmamalı, üretim amacı dışında daha büyük taşlar kullanılmamalı, el aletlerinin kabloları sağlam ve eksiz olmalı, personellere el aletlerinin kullanımı ile ilgili gerekli nokta eğitimler verilmelidir. Taşlama motorlarının koruyucu muhafazaları takılı halde kullanılmalı, yan kapak koruyucuları mutlaka olmalı, taşlar düzenli aralıklarla yenisiyle değiştirilmelidir. Son olarak el aletlerinden çapak veya parça fırlamalarına karşı iş gözlükleri veya yüz vizörleri kullanılarak çalışmalar yürütülmelidir. 7. Döner aksamlar. Radyatör atölyelerinde kullanılan sütunlu matkaplar, şarjlı matkaplar, taşlama motorları gibi döner aksama sahip ekipmanların kullanımında el kol sıkışması veya parça fırlama riskleri mevcuttur. Bu tür makinelerin kullanımında bol kıyafetlerden kaçınılmalı, eldiven kullanılmamalı, makinelerde asılı kullanma talimatları ışığında hareket edilmelidir. Matkap tezgahlarında acil stop butonları ve ön koruyucu muhafazalar olmadan çalıştırılmamalıdır. 8. Yüksekte çalışma. Radyatör atölyelerinde yapılan araç tamiri veya bakım işlemleri esnasında zaman zaman araçların üzerine çıkılmakta ve yüksekte çalışmalar yapılmaktadır. Bu çalışmalardan kaynaklı yüksekten düşerek yaralanma veya ölüm riski mevcuttur. Yine bunun yanında araç bakım kanalları içerisinde de yapılan çalışmalar radyatör atölyelerinde mevcuttur. Araçlar bu tamir kanallarının üzerine getirilerek bazı tamir veya bakım işlemleri yapılabilmektedir. Dolayısıyla bu tamir kanallarının içerisine personel veya araç düşme riski söz konusu olabilir. Bu tarz kazaların önüne geçebilmek amacıyla bakım kanallarının etrafında uyarı ikaz levhaları mevcut olmalı. Kanalların yanlarına mevcut riskin önüne geçmek amacıyla fosforlu çizgiler çizilmeli. Kullanılmadığı zamanlarda kanallar kapalı tutulmalı. Gece çalışmaları yapılıyorsa kanal içerisine personellerin düşmemesi için aydınlatma yeterli olmalıdır. Bunun yanında araç üzerine çıkılarak yapılacak işlemler esnasında sağlam, dengeli, tekerleri kilitlenebilen ve uygun korkulukları bulunan periyodik kontrolleri yapılmış platformlar kullanılmalı. Atölye içerisinde uygun yaşam hatları çekilerek personellerin EN361 standardına uygun paraşüt tipi emniyet kemerlerini sabitleyerek çalışabilecekleri uygun ortamlar sağlanmalıdır. Ayrıca yüksekte çalışma yapacak personellere gerekli iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin yanında yüksekte çalışma eğitimleri aldırılarak belgelendirilmeli ve çalışmalar bu titizlikle yürütülmelidir.
9. Araç bakım kanalları. Radyatör atölyelerinde kullanılan tamir bakım kanalları içerisinde kayma, düşme veya içerisine insan düşme riskleri mevcuttur. Bunun için kullanılmadığı zamanlarda bakım kanalları kapalı tutulmalı, kanal içleri yağ veya kaygan sıvılardan arındırılmış olmalı, etrafında uyarıcı levha ve çizgiler bulunmalı, gece çalışmaları yapılacaksa ortam aydınlatması yeterli olmalıdır. 10. Malzeme depoları. Radyatör atölyelerinde kullanılmakta olan yedek parçalar, el aletleri veya diğer ekipmanların konulduğu endüstriyel raflardan parça düşmesi veya parça alımı yüklenmesi esnasında personellerin düşmesi söz konusu olabilir. Bu tarz riskli kazaların yaşanmaması için atölyelerde bulunan endüstriyel rafların yıllık periyodik kontrolleri mutlaka yaptırılarak rapor edilmeli, statik yük hesabı yapılarak rafların üzerine maksimum taşıyabileceği yükler belirgin bir şekilde yazılmalı. Raflardan kesinlikle tırmanarak değil, uygun ekipmanlar yardımıyla malzeme alınmalı. Parça düşmesi veya personelin çarpma riskine karşı uygun baretler kullanılmalı. İstiflemeler 3 metreyi geçmeyecek şekilde yapılmalı ve son olarak ağır malzemeler aşağı raflarda, hafif malzemeler yukarı raflarda olacak şekilde istiflemeler yapılmalıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı ve kazasız günler diliyorum.